Bunlar Suriye'den Türkiye'ye göçen mülteci çocukların eğitiminde kullanılan kitaplar. Coğrafya, tarih, hayat bilgisi kitapları. Şimdi hepsi AFAD depolarında. Sebebi ise içinde bulunan Türkiye karşıtı ifadeler ve konular. Türkiye mülteci çocukların eğitimi için yıllardır çalışma yürütüyordu. Suriyelilerin kendi ülke ve tarihlerini unutmaması için de savaş öncesi Suriye müfredatıyla eğitim başlatılmıştı. altı ay öncesine dek yüz otuz dört bin mülteci çocuk eğitim görürken bu sayı şu anda dört yüz seksen iki bine ulaştı. Bu da okul çağındaki mülteci çocukların yüzde elli dokuzuna denk geliyor. Devam eden eğitimlerle ilgili AFAD bir bilgiyi değerlendirdi ve uzmanlarına Suriye kitaplarını inceletti. Yapılan incelemelerde tam on ders kitabında Türkiye karşıtı ifadeler, yorumlar, yanlış bilgiler ve haritalar tespit edildi. Kitapların tamamında İskenderun Suriye'nin bir parçası olarak gösteriliyordu. Coğrafya ve tarih kitaplarında Osmanlı İmparatorluğu emperyalist bir işgal gücü olarak işaret ediliyordu. Aynı ders kitaplarında Suriye'nin kuzey sınırı Toros Dağları'ndan başlatılmak suretiyle Türkiye topraklarındaki birçok şehrin ve bölgenin Arap vatanına ait olduğu ve Türkiye tarafından işgal edilmiş bölgeler olarak tanımlandığı tespit edildi. Yapılan incelemeler doğrultusunda Suriyeli çocuklara verilen eğitimlerdeki on kitap toplatıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'na toplatılma gerekçeleri de iletildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye müfredatına uygun değişiklikleri yapması tavsiye edildi.